Oo, Kumajit Bırak.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Makime Bırak.
O zaman dünyanın en iyi oyununa hoş geldiniz.
Malit Bırak.
Oyun ismi neydi ya bu?
Allah Allah.
Fortnite.
Atlayınca atlayacağım.
Atlama.
Atla abi.
Atla atla.
Atladım abi. Oo, Kumarit Bırak. Oo.
Uy bu ne?
Bozuk attı biri.
Bu ne devam metronun içinde?
Bu nedir?
Bu ne metronun içinde?
Mənə deyirsən?
Ya adam bir sürü videosu çıkmış ya.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Bu Bu necə atırlar? Ay belə, mən nə oldu? Götün nə oldu göt?
İndim trenden abi, burayı lootlayalım. Da burada adam var abi, adam var.
Sağda sağda adam var, sağda adam var.
Abi çabuk değil. Abi destekleyin beni.
Ben savaşıyorum.
Nerede abi?
Abi burada.
Sağda sağda.
Abi bekle bekle ananın ciğerini sokma.
Düştü o da.
Ba- başka başka var, başka var.
Bilmiyorum, iki kişi vurdum ben.
Göt. Bırak bırak. Qəşəng, qəşəng, qəşəng.
Ben indirdim. Birini indirdim.
Qəşəng, qəşəng, qəşəng. Qəşəng, qəşəng.
Yukarıda da biri vardı, onu saldım.
Что случилось? Onun papağını sa...
Ama vurdum ben. Yukarıdaki vurdum.
Loot'u vardı.
Ee, loot'u burada da ben.
Abi qatarımız ilan kimi süründü.
Geçir. Yığıram geçir.
Bir mahnı var.
Qaqa, ha.
on beşte dənə bəs.
Ceyhun gelirse Murat.
Öpür, öpür. Otur getdi.
Gel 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 Ceyhun gel.
Ama
Yanıma gel.
Getdi değil.
şeye git, şara git, şara git, şara git, buraya git, buraya git, buraya git.
Ha, bəndə abi full, bəndə abi, bəndə full abi, bəndə full.
Ne görə bu nədir? Ne yoxlaq görə bu nədir?
Reis gel.
Eni bas. Oo.
Ne oldu?
Götürdüm seni. Oo. O Luigi.
Reis gelirse ha.
Oo, sənin möhtəşəmdir.
Neyse.
Gəl bir bura bax. Ora.
Mənə deyirsən?
Oh.
Baba, sen bir tane sniper'la koyacaklar değil mi?
Ha, bu yaxın döyüşsün, normal. Ha, o pizza azadı yiyin. Azmışsınız, azmışsınızsa yiyin onu.
Həqiqi? Əslində aclığım biraz var ya.
Neyse Murat.
Tamam.
Ne oluyor? Onu alınca ne oluyor?
Bir tane silahın oluyor.
Aldım abi.
Tamam.
Oo.
Karşıda savaşıyorlar. Onlara sıkmayın. Ben arkalarına gidiyorum yavaştan.
Bot diye biri bottu. Biz tarafta olan bottu. Bu bottu. Bak, bu gezen bottu. Mənə vururlar, mənə vururlar buradan.
Gördüm.
Bot vurur, adam vurur. Adam vurursa adamı vurun.
Şurada, şurada, şurada.
Ya, deyəsən adam vurur, adam.
Hayır hayır burada.
Bazuka attım ama. Bazuka attım, bakalım vurabileceğim mi onu?
Bir də gəl, bir də gəl oradan. De burada. Ağacın arkasında.
Onu şeyle öldürdüm.
Ho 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 ho. Daldan gələn səslər. E,
Burada da biri var.
Geliyor geliyor geliyor.
götdən qoydum mən onu.
Nerede nerede nerede?
Oo yüz bir vurdum abi.
Kimin keyfinə görə.
Burada, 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 burada.
Adam mı?
Kimin keyfinə görə abi.
Vurdum birini.
Solda adam var. Bakın burada adamlar var. İşaret atıyorum.
Şəlaləm mənim.
Dur bir sniper'la vurayım.
Aa benim silahım yok.
Tamam, birini düşürdüm. Basalım onlara, basalım onlara. Abi geliyor musunuz?
Burada da o, o ev, evin arkasında.
Siktim onu.
Başka kaldı mı?
O sıfır kill gedir ama bu nedir?
Ben yedi kilim var.
Benim kaç var abi, baksana bir.
Bakamıyorum ki, sen bakıyorsun orada. Yanında gözükmesi lazım.
Nerede? Nerede gözüküyor?
Abi bir yerde gözüküyor da ben de tam haritada <laughs>
<laughs>
Map'e bas, map'e bastıkta abi e, üç kişi
aha. Yok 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 haritada.
Ya.
öldürmüşsün abi. üç kişi öldürmüşsün. Map'te gösterir abi. üç kişi öldürmüşsün.
Map'te. O ben yedi kişi öldürmüşüm ya.
Evet, evet.
Alan geliyor, alan geliyor. Koşun koşun koşun.
Allah'ın da papağanı.
Neyse.
Neredeysen?
Neredeyse ha.
Biz biraz dikkatli olalım.
Ayda burada kartla kartla açmaq olur. E.
Aga oyun kurtardı, az adam kalıp. Kartınızı alın, başını bırakın ey.
Kartla dönüş olur da.
O Blick varsa. <laughs> Evet, alttan gidiyoruz o zaman. O yüzden.
Alana girmemiz lazım. Karşı bak şuraya çıkalım.
Alttan alttan.
Şuraya çıkalım, şu tepeye. Oradan zaten indiririz onları. Abi adamlar senin karşına çıkacak abi. Tek başına ölecektin bak şimdi.
Evet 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 evet. Yok.
Gel sen buraya. Bak dedim sana, bak sıkıyorlar sana.
Düşürttüm onu. Öldürdüm öldürdüm onu.
Başka var mı?
Sikiyorlar abi.
Birini öldürdüm.
Mən tərəfdə, mən tərəfdə.
Gördüm.
Axır ki.
Bir şey yoktur bunlarda ya.
Başka yok değil mi?
Hayır. Adamların lootu yok ya. otuz bir çekip duruyor adamlar.
Bu harita boyu mu?
Aga burada oyunda o lootu olmayan oyuncu yani kendisine saygısı olmayan bir
A W P var, A W P var, A W P
Abi sıkıyorlar, bize sıkıyorlar.
oy bala aman aman
var. Tamam bir dakika.
oy bala.
Birine vurdum.
Bak gel yaşam. Peki biraz vursundan gülləri qurtarsın.
Siz bassanıza, siz bassanıza, siz bassanıza.
Bunları.
İndirdim birini.
Tamam.
Birini indirdim.
Ay belə, düz arxanda.
Burada, burada.
İkinciyi de indirdim. Hadi abiler çabuk gelin.
Gözəlsən abi, gözəlsən.
İkinciyi de indirdim. Hadi hadi çabuk. Destek lazım, gelin.
Basıyorum, basıyorum.
Burada, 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 burada,
Geliyorum, geliyorum,
Burada burada.
burada, burada. Daşın arxasında.
geliyorum, geliyorum.
Çabuk be. Şerefsiz çocuğu öldürdü beni.
Sniper da o idi. Tamam.
Olsun da.
Ə, heç olmasa abinin daşını götürərdin də.
Qaqa, qaçıram ya bu dəqiqə.
Mən öləcəm, da daşları götür.
Mənə deyirsənsə mən qaçıram. Yoxsa öləcəm.
Abi öldü. Məndə bir dənə daş var onsuz da. İki dənə daş var.
Məndə də bir dənə var. Abi yetişemedim amına koyayım ya. Orospu çocuğu bir de beni vuruyor. Allah kahretsin. Abi alan çok vurdu ya. Keşke medkit falan alsaydım. Ceo'nun kazanma şansı ne kadar sizce?
yüz faiz elə.
Səni qaldırıb hamını dirildə bilər əslində.
<laughs> Aga belə deyim də yəni PlayStation'dan sizdə bunu eləmə ehtimalı nə qədərdir?
Elə xətrinə dədin ki, daşını götürmədi də, ya o qədər.
<laughs> Aga başım bıraxıb e. Aga dildən miyəsən? E, diriltmə yeri yoxdur heç. Öncə oyunda sağ qalmaq.
Nerede qal görmürəm.
Düz qabağında, düz qabağında,
Solda.
Oy belə, ay gördüm, gördüm.
düz qabağında.
Elə iki nəfər qalıb, onlardır, tək, tək onlardır.
Qaçmalıyam ya. Bilmirəm, qaçmalıyam, canım yoxdur.
Aga öl qurtarsın.
Qaqa yox, yox.
<laughs>
Ancaq qəhbə oyunu, ya. Reis, kahpe oyunu oynamaq lazım. Reis, ben sana söylüyorum.
Hmm.
Ay, silahların hamısı da yaşıldır.
Dəxsiz oyunu. Bir dənə şey olsaydı, özü bir dənə snayperim var. Canavar snayperi daha.
Amma şeydəsən də, PlayStation-dasən deyə kömək eləməyəcək.
Necə Qaqa, PlayStation.
De burada vən var, qabaqda vən var.
Və nə çatdırsan oyunu udacaq, çatdırmasan başını bırax. Siz də Ceon bunu bacarar.
Zonadan kənar deyə.
Qaqa olsun da. Əsas odur biz dirilsək adama bir dənə silah.
Yalnız çatdıramayacağım, öləcəm ben. Yoxsa yox, çatdıra bilərəm, çatdıra bilərəm, çatdıra bilərəm.
Ölsən belə dirilt bizi, ölsən belə bizi dirilt.
Çatdıracağam, çatdıracağam belə. beş beş ki, on on qayırım.
Baba qaç.
on iki dənə canım, on iki canım var.
Qaç.
Biz sö biz dirilir ya artık.
Yerə silah atsan. Yerə bir silah zad bir şey at.
Atsan yani.
Mən niyə dirilmədim?
Gəldi yanıma, gəlin, gəlin yanıma, atıram.
Dirilir, hamı dirilir, hamı dirilir, hamı dirilir.
Attım, sniper attım.
Qaqa yerə silah at.
Bir də bunu attım, gəlin bura. İki dənə
Hə bir dənə.
Abi sen nasıl öldün abi?
güllə attım.
Aa ben oyunda mıydım?
Reis, ağzına verirsin reis.
Evet abi ne, ne yapırsın ya?
Ben telefonla oynuyorum ya.
Reis buradır.
Yemin ederim
Abi
Abi ne
ya.
bana silah verin.
telefon dayan dur dur.
Buradadır, buradadır, buradadır. Qoymuşam yerə.
Qaqa gülləsini qoymusan? Hə, hə.
Qaqa qoymuşam mən şimdi.
Qaqa bir nəfər bizə qarşıdır, bir nəfər.
Ala, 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 gəl, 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 get, gəl, get, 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 get. Ay şöyle, gül, canım, canım yox deyim mən, öləcəm indi. Gətir canım yox, öləcəm mən.
Düz qabağımızdadır, düz qabağımızdadır.
Ay, tut, tut, daşın, daşın üstünə, daşın üstünə.
Öldürdüm.
Ay belə, canavar kimi.
Qəşəng, çox dəxilsiz oldu. Adam canı ilə əlləşdi, bura qədər gəldi.
Qaqa, ben sana söyle, ben size söyledim ki PlayStation'da hiç zaman dost olmasın öyle.
<laughs> Qaqa, PlayStation. PlayStation özüldü.
Reis, anladın mı?
Bundan sonra abi P C sat PlayStation alalım.
Abi.